Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin bir hava olduğunu söyleyebiliriz. Tüm kapanışlar düne yakın seviyelerde, vadelilerdeki açılışlar pardon düne yakın seviyelerde devam ediyor. Bugün ABD TÜFE verisi var. Çok büyük bir sürpriz olmaması bekleniyor. Yıllık TÜFE'nin %3 seviyesinde geçen ayki gibi devam etmesi bekleniyor. Şimdi bugünkü global haberleri tararken Cemal'in uzun zamandır bahsettiği bu Çin ve Çin'deki demir çelik hikayesiyle ilgili yeni bir haber de var. Oradaki büyük Çin şirketlerinden, demir çelik şirketlerinden bir tanesinin yönetim kurulu başkanının Çin'deki krizin beklenenden daha uzun, daha zor geçebileceği hakkında uyarılarda bulunmuş. Cemal bir süredir dikkati çekiyordu buraya. Oradaki fiyatların zayıflığından. Biz de bir süre Erdemir'le ilgili bir hikaye yaratılmaya çalışıyor. İşte geçen sene bir ara <clears throat> sigortadan alacağı paraydı. Bu sene altın madeni ortaya çıktı vesaire. Bir cevherle ilgili bir maden hikayesi vardı ama işin geneli zayıf kalmaya devam ediyor ve Çin düzelmeden gerçekten oradan yeni bir hikaye yaratılması oldukça zor. Emtia işleri böyle. Dünyada kötüyse kimse dönüp sizin çok kendinizce çok ucuz olduğunu düşündüğünüz şirketi satın almıyor açıkçası. Ve bu ucuzluk ve iskontoluluk durumu da daha uzun sürebilir diye tekrar ben bu gördüğüm haberi notunu sizle paylaşmak istedim. Dün zor bir başlangıç olsa da sonunda evet yani Ağustos başından beri oldukça sıkıntılı giden endekste bir tepki gördük. Biz global piyasalardan ciddi şekilde negatif ayrışmaya devam ediyorduk. Sonunda dün güzel bir tepki geldi. Yaklaşık 9700 puanlar seviyesinden dönüp 9920 10.000'in altında kapatmayı başardık. Tabii hiçbir zaman hiçbir piyasa ne devamlı yükselmiyor ya da devamlı düşmüyor. Arada tepkiler olmaya devam edecek. Burada Dün gelen bizim açımızdan önemli bir veri vardı. Cari açık verisi. Cari açık verisi oldukça önemli ve önemli olmaya da devam edecek. Çünkü bizim kur görüşümüzdeki en önemli temel ayak cari açık. Cari açık bir ülkenin ne kadar döviz fazlası yaratabildiğini ya da döviz eksiği olduğunu gösteren en büyük temel. Sadece tek temel değil ama açıklamaya yetecek %70'ini döviz hareketlerinin bununla yapabilirsiniz. Orada da Haziran ayı cari açık datasında genelde dış ticarete göre bir ay geriden geliyor cari açık dataları. 9 ay sonra ilk defa tekrar cari fazla verdik. Cari fazla Türkiye ekonomisi için nadir görülen olaylardan bir tanesi. Yapısal olarak bizim açık vermemiz normal. Çünkü ekonominin dinamiği tamamen enerji ithalatı ve yarı mal ithalatıyla dönüyor. Biz de bu açığı yaptığımız ihracatlarla veya hizmet ihracatlarıyla kapatmaya çalışıyoruz. Şimdi Haziran'da fazla verdik ama Temmuz ayı datası geldiğinde, ki o da yaklaşık 13 Eylül'de gelecek, biz Temmuz dış ticaret verisini biliyoruz. Geçen seneye göre 5 milyar dolarlık bir azalma vardı. Yani Temmuz ayında daha ciddi bir cari fazla vermemizi beklerim. Yaklaşık 25 milyar doların biraz altına düştü cari açık. 20 milyarlar seviyesine gerileyecek. Yani gayri safi milli hasılanın neredeyse %2'sinin altına düşecek. Genelde gayri safi hasılanın %5'inin üzerinde alarm zilleri çalmaya başlıyor. Ne kadar küçüldük diye bakarsanız, işte biz geçen sene Mayıs'ta herhalde 2023'te tepe noktası 58 milyar dolardı. Oradan 24 milyar dolara geriledik. Bu çok önemli. Ama tabii bu önemin başka bir göstergesi de bir süredir söylediğimiz ekonomik aktivitenin yavaşlamasına da sebep oluyor. Tabii asıl buradaki iki önemli kalem altın ve enerji. Altın ve enerji bize bu cari açığın iyileşmesindeki en büyük iki destek. Ama genel olarak da ekonomik aktivitenin biz cari fazla verdiğimiz aylarda ya da yıllarda, ki nadir dediğim gibi, ekonomik aktivitenin ciddi yavaşlamasını görmeye devam edeceğiz. Bu bir yandan iyi haber. Dediğim gibi dolarcılar için kötü haber bu.
Yani dövizden bir medet ummaya devam edenler için Eylül'de dolar 36 olur mu, 40 mı olur? Yani biz yakın zamanda <clears throat> tahminlerimizi yenilemiştik. Yani 37.4 civarlarında sene sonu tahminimiz ama gerçekten bu rakamları gördükçe ben 36'nın altında bile seneyi bitirebileceğimizi düşünüyorum. Dolar TL'nin hareket etmesi için bir politika yanlışlığı dışında hiçbir sebep yok. Temel hiçbir sebep yok gerçekten. Faizlerde de ne faiz tarafında ne de ekonomik aktivite tarafında dövizden medet ummayı bırakın demeyeceğim. Çünkü uzun zamandır söylüyoruz bunu ama oradan bir getiri sağlamak çok zor olacak. Borsa dün tepkiyi verdi. Bugün büyük ihtimalle yine devam eder. Bazı hisseler gerçekten son bir ayda çok ciddi düzeltmeler yaşadı. Yani büyük BIST 30 hisselerinde %20'nin üzerinde gerilemeler gördük. Yani endeks %13-14 kadar düşse de bayağı ciddi düzeltmeler oldu. Bunların tepkileri yapılan shortların kapanışlarının getirdiği spot taraftaki alışlarda tabii ki bizi bir iki gün daha desteklemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Ama bilançolar bizi çok daha yukarıya tekrar taşıyacak bir katalist de gözükmüyor şu anda. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi seanslar diliyorum.
Geri alım programı devam eden şirketler vardı. Bunlar MHR, GYO, Alarko, Verusa Türk gibi birkaç şirket var. Yani burada Alarko yine devam ediyor. 5 milyon TL'lik geri alım yapmış. Tamamlanma oranı %30'lara yaklaştı. Yani yine 101 liradan bir geri alım görüyoruz. İşte 118 liralardan başlayan ve düştükçe alan bir seyir izliyor açıkçası Alarko. Yani son zamanlarda arttırdı geri alımlarını. Yani biz de daha önce de söylemiştik. Yani uygun görüyoruz bu fiyatları alış için, bence de iyi fiyatlar. Onun dışında elektrikle ilgili doğalgaz zammı yapılacak mı yapılmayacak mı bu sorular gelmeye başladı bu son dönemde. Yani 1 Ekim itibariyle konuşulan bir doğalgaz zammı var ama yani elektrik şirketleri konuştuk bunu dün. Yani bir kısmı yapılma ihtimalinden bahsetti. Bir kısmı yani olmaz beklemiyoruz gibi konuştu ama yani konuşulanlar, bekleyenler %10-15 bekliyor açıkçası doğalgaza. Ama bu sefer evlerde kullanılana değil, çünkü ona gelmişti zaten. %37 civarı bir şey gelmişti. Bu sefer sanayi ve elektrik üreticilerine gelecek eğer gelirse. Yani öyle bir şey var ama şu ana kadar tabii bir açıklama yok yani aslında bu beklenti sadece. İşte %10-15 civarı gelirse doğalgaza, elektrik fiyatlarına da yani saatlik fiyatlarda bir limit vardı. 3000 liralık şu anda 2700'den 3000'e çekilmişti o limit. Hani o da %10 artsa o da 3300'e çekilme ihtimali var. Eğer elektrik üreticilerine bir zam gelirse doğalgaz kullanımı için. Hani böyle bir ihtimal de var şu anda. Ama bu ihtimal tabii sadece şu anda hani kesinlikle somut bir şey yok. Hani o da doğalgazdan üretim yapmayanlar için son çeyrekte daha pozitif olabilir eğer böyle bir şey olursa açıkçası. Onlar da ODAŞ, Alarko gibi veya yenilenebilir enerji şirketleri var. Onlar Galata Wind gibi, Akfen Yenilenebilir gibi. Öyle bir durumda onlar daha pozitif ayrışabilir belki ama yani dediğim gibi şu anda tamamen bu beklenti yani bir gelişme yok açıkçası. Yani bunu görmek lazım, takip edeceğiz. Ama onun haricinde 3. çeyrek daha önce de bahsettiğimiz gibi elektrik üreticileri için iyi geçiyor şu ana kadar. 1,5 ayı geride bıraktık zaten. Yani ortalama fiyatlar spotta 2600-2650 lira civarında. İlk çeyrekte 2000, ikinci çeyrekte de 2000-2100 civarındaydı. İşte %30'luk bir artış görüyoruz 3. çeyrekte. O da tabii elektrik üreticilerinin 3. çeyrek karlarına çok olumlu yansıyacak gibi görünüyor. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.
Arkadaşlar günaydın. Benim de yine Çin'le ilgili haber dikkatimi çekti. Batuhan biraz bahsetti. Biz bunun dışında özellikle Çin'in HRC, yani yine yassı çeliğin benchmarkı olan ürün, Ekim vadelerine baktığımızda 457'lere kadar gerilediğini görüyoruz. Yani bu hız kazandı. 500'lerin altına geldikten sonra çok hızlı geldi buralara. Ve belli ki Çin'de de, yani bunlar tabii biraz arz talep dengesini dengelemek için de olan şeyler ama Çin'den gelen sinyaller de en son işte bu Bloomberg haberinde de görüyorum, bir uyarı niteliğinde. Bu nasıl çevrilebilir uyarı? Yani ya talebi canlandırmanız lazım ya da arzı kısmanız lazım. İşte talebi o kadar kolay canlandırabilir misiniz? Vakit alır. Ama şöyle bir hesap yapayım size. Bu demir çeliği yaparken içinde cevher kullanıyorsunuz, hurda ve kok kömürü kullanıyorsunuz. Bu üçünün toplamından ben bir hesap çıkardığım zaman global piyasalardan ham madde maliyeti 380 dolar düşünün. Bakın hiçbir şeyi katmıyorum. 380 olan maliyetiniz var. Şu anda 450 ürün fiyatınız. Şimdi 380'in üzerine de bir 80 dolar koyun. 100 dolar koyun. Yani conversion dediğimiz değişim maliyeti 380-480 yapıyor. Bazıları kesin suyun altında.
Bunu geçmiş dönemlerde de gördük. Yine işte bizim Türkiye'deki üreticiler daha iyi noktadadır görece. Ama Çin'in bu durumda olması saldırganlığı arttırıyor piyasaya da. Yani bu global daralmayla da ilgili bir şey. Biz bir süredir üzerinde durduğumuz konu ama şöyle yapıyoruz. Yine enseyi karartmıyoruz. Diyoruz ki evet, bundan sonra talep ya da arzda ciddi hareketler olması lazım. Yani arzı azaltırsanız bazı bazı fabrikalar kapanır. O da bir yöntemdir. Çünkü bir süre talep yoksa da zorla yaratamazsınız. Yani ben bunu 2009'a benzetiyorum. 2008-2009'a benzetiyorum. Allah daha fazla benzetmesin de en azından şey açısından Amerika'nın kriziydi gerçi o. Ama bunu özellikle vurgulamakta fayda var. Önümüzdeki 3. çeyrekte sanki kayıp gibi çelik sektörü için. Şimdi biz acaba 4. çeyrek ve yıl sonu, hatta 2025'in başında ne oluru düşünmeye başlayacağız. Aralık ve Şubat. Ama şimdilik hala temkinli kalma tarafındayız. Bunu bu şekilde ifade etmekte fayda var. Dün Ülker'le ilgili hem raporlarımızı İngilizce, Türkçe paylaştık, hem de bir yayın yaptık, video yayını. Bunu da özellikle Ülker'i merak edenler böyle sakin bir zamanda, hisselerin düşüp kalkmadığı zamanlarda izlemelerini takip ederiz. Biz 2-3 yıllık hikayesinin devam ettiğini Ülker'in ve bu şimdi ikinci devreye geçtiğimiz, bu 200'lere kadar %50'ye gelmesiyle ikinci devrenin başladığını düşünüyoruz. Ters bir hareket olana kadar da şirketin önümüzdeki dönemde %74 civarında yukarı potansiyeli olduğunu görüyoruz. Bugün açıklanan karlar içerisinde Banvit çok dikkatimizi çekti. Çok yakından bildiğimiz bir şirket değil ama geçmişte tabii ki en azından bir yerli ortağı vardı. Daha sonra işte Brezilyalılar aldı. Çok daha verimli bir şirket belki şu anda. Ama hep karlılık sorunu görünüyordu. Kağıt üzerinde mi, gerçek mi bilemeyiz ama şimdi son dönemde ciddi bir iyileşme görüyorum ben. Yani hatta şu dönemin en iyi bilançolarından bir tanesi. Hisse tabii son bir yıldır yükselmiş. Son aylarda çok fazla hareketi yok ama yine endeksin üzerine gitmiş bir şirket. 900 milyon dolarlık bir şey var. Son 12 aylık fiyat kazanç oranı 10.4 ama ikinci çeyreğe yıllıklandırdığınız zaman 6.5'a geliyor. Yani bu ikinci çeyrekteki talep ya da işte performans geçici değilse, ki bunu şirketle konuşmak lazım, o zaman bu şirket gıda şirketi olarak başka bir lige geçmiş anlamına gelecek. Yani şu andaki duruma baktığımda yani trade amaçlı alımın denenebileceği bir şirket olarak değerlendiriyoruz ama dediğim gibi bu bir ilk izlenim. Bizim çalışmalarımız çok daha detaylı ve bütün detaylarını yaptıktan sonra biz bir hedef fiyat veriyoruz. Ama bazen böyle hızlı ve çok gözüme çarpan şeyleri de paylaşmayı da bir sıkıntı görmüyoruz. Sadece sizler bunu takip ederken hepsini ayrı risk kategorisinde şey yapmanız lazım. Çünkü Banvit'i ziyaret etmedik son dönemde. Buradaki görüşümüzle işte Ülker ya da işte Erdemir ya da işte Coca-Cola, Migros bunlar aynı olmazlar. Çünkü bu biraz daha fazla emek istiyor. Ama şu intibayı da, olumlu intibaları da en azından dışarıda tutmamak taraftarı oluyoruz. Son olarak sentiment tarafına geçmek isterim. Şu anda global tarafta bir iyileşme var. Enflasyon rakamları herhalde bugün gelecek. Yine belki bilmiyorum arkadaşlar bahsetmiş olabilir, kaçırmış olabilirim. Herhalde bugün enflasyon, Amerika enflasyonu gelecek. Orada da işte 0,20'ler falan bekleniyor. Bu piyasa için bir resim verecektir. VIX endeksi eski dönemlere döndü. Şu anda yine şunu söyleyebiliriz. Dün birçok hisse fırsat verdi. Yani Ülker'de de biz şunu düşündük. Yani ya bu sonuçlardan sonra dün %8, önceki gün %8 düşmüştü. Keşke %3 daha düşse. Ama çıkmak kaydıyla diye kendi aramızda da biraz esprisini de yapmıştık. Bugün muhtemelen bunun daha net resmini göreceğiz. Ama yavaş yavaş bir olumluya dönüş var. Hala diplerde bir sentiment var ama kafayı dün itibariyle yukarıya çevirmiş olma olasılığı yüksek görünüyor sentiment değerine baktığımızda. Sentiment değeri yüksek hisseler, yine perakendeleri görüyoruz. <clears throat> Şokun çıktığını görüyoruz. Hep biz artık şok diye diye biliyorum bazılarınız sıkıldı. Ama ben bunu demeye devam edeceğim tersini düşünene kadar. Belki de tabii daha az dozajda söylemek lazım. Fazla da dediğim gibi sürekli söylediğin zaman da etki azalıyor da olabilir. Ama biz söylemeye devam ediyoruz. BİMAŞ'ın da sentimentte de çıktığını görüyoruz. Hava Yolları, Pegasus, Türk Hava Yolları, Emlak GYO'yu görüyorum. Türk Telekom sonuçlarını yarın akşam açıklayacaklar. Orada da beklentilerimizi sizle paylaşacağız. Erdemir yine yarın akşam açıklayacak. Bu listede yok ama bu listedekilerde yine Şok, Anadolu Efes MSCI'ye girdiği için belki BİM, Enerya'yı görüyorum. Tüpraş, Alarko'yu görüyorum. Bu şirket sentiment değeri yüksek hisseler olarak göze çarpıyor. Dikkat çekenler, yani sıra olarak üste geçenlerde şöyle görüyorum. Kocaer'i görüyorum. Kocaer iyi bir şirket, yani diğer demir çelikçiler gibi direkt ham maddeden üretmiyor. İyi bir şirket fakat onların da kısa vadede karlılığında çok iyi bir durum beklemem açıkçası ben şu andaki bakışımızla, ama iyi bir şirkettir. İleride çelik döngüsü iyiye dönerse o zaman düşünülebilir. Otokar, Şekerbank, yine Anadolu Efes dikkat çekenler tarafında, bu MSCI kaynaklı olabilir. TAV Havalimanları, Ege Endüstri gibi şirketlerde dikkat çekiyor sentiment değeri olarak. Gerçekten bugün ve yarın önemli testlerden geçiyor olacağız. Çünkü birçok birçok şey savaşıyor. Jeopolitik konular, Çin'de yavaşlama var. Dünyada yavaşlama var ama biz sıkılaştırma durumundayız. O nedenle ana senaryomuz yine ekonomideki büyük montanlı şeylerin, işte makinayla uğraşan şeyle, ağır sanayiyle uğraşanların durumunun zor olmaya devam edeceğini ama şimdilik insanların temel ihtiyaçlarında olan şirketlere ilginin devam edeceğini düşünmeye devam ediyoruz. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.